İlk yapacağımız şey strateji arkadaşlar. Önümüze bir tane bizim kesinlikle ve kesinlikle gelir oluşturacak bir modelleme oluşturmamız gerekiyor. Bütün eğitimlerde hatırlıyorsanız ne anlatmıştım? Attığım taş ürküttüğüm kuşa değecek mi? Orada kazançları görüyorsunuz. Ben şimdi bir ürünler üzerine odaklanacaksam, çalışacaksam bu ürünlerle ilgili de aynı zamanda kendime de bir hedef belirleyeceğim ve bir kazanç, bu çalışmaları yaptığım zaman, bu çalışmaları ilerlettiğimde aylık ne kadarlık bir gelir sahibi olacağım. Bunu bu şekilde somutlaştırmazsanız soyut hiçbir şeyden arkadaşlar şey kazanamazsınız, ilerleme kazanamazsınız, para kazanamazsınız. Çoğu insan ne kadar kazan, çok para kazanmak istiyorum. Hiçbir para kazanamaz o insan. Çok para kazan. Ne demek çok para kazanmak istiyorum? 5 lira da çok para, 500 bin lira da çok para. Ali Koç'a sorsan 5 milyon TL sıfır bir para. Hiçbir para değil. Saniyede kazanıyor adam onun için. Anlatabiliyor muyum? Ne kadar bir para? Bunları netleştireceksin. Bu parayı nereden kazanacaksın? Ne kadarlık bir ciro yapman lazım? Ne kadarlık bir satış yapman lazım? Eğer böyle bir çalışmayı siz oluşturmaya, oturtturmaya başladığınız andan itibaren arkadaşlar sizin önünüzde kapılar açılır. Sizin yolculuğunuz açılmaya başlar. Sizin artık o saatten itibaren bir hedefiniz vardır. İlerleyeceğiniz bir alan vardır ve tamamen başı boş, rastgele değil, ne yaptığını bilen ve inançlı bir şekilde hareket eden bir ticaret insanına dönüşürsünüz.